Öyle.
Elinle suyu mu kapatacaksın?
Hadi
Hadi kapat gel.
Ayşe nereye gitti? Ayşe nerede? Bak orada.
Hadi gel yap sen de. Kapat. Kapat böyle. Koy.
Ama çok.
Ne?
O çok. Evet küçüldü.
Küçüldü mü? Küçük suyu kapat o zaman. Bak orada küçük su var, onu kapat.
Nerede?
Bak orada.
Zeynep biz de yapalım mı? Ne?
Kapat.
Tamam hadi.
Oldu mu?
Hayır.
Ayakların ıslandı mı? Islandı mı?
Bırak elini bırak.
Hadi bir daha kapat.
Bırak.
Kapat bakayım. Kapatabilirsin. Koş kapat. Hadi Masal.
Korktum ana. Zeynep tut yapıyor. Bir, Zeynep tut. Ne yapıyorsun?
Hadi gel kuşlara yem verelim. Hadi gel. Hadi gel. Kuşlar nerede?
Oradan dondurma alabilir miyim?
Dondurma mı? Tamam alalım hadi gel.